Yine mi sen? Dikkat etsene ya, üstüme düşüyordun. Bir daha böyle bir şey olmayacağından emin olabilirsin. Senin üzerine düşeceğime kör kuyuya düşerim daha iyi. Hasta. Gıcık. Anlıyorum gelebildiğini. Öyle. Hoş geldin. Kimliğini ver. Buyurun iyi uçuşlar. Teşekkürler. Aslanım maalesef ufak bir aksilik olmuş. Sizin biletiniz başka müşteriye satılmış. Nasıl yani? Ne yapacağız şimdi? Yaşanan aksaklıktan dolayı gerçekten çok özür dileriz. Tamam, özür diliyorsunuz da bu durumda ne yapacağız peki? Ben bir yetkiliyle görüşebilir miyim lütfen? Aslanım, sakin olun. Biziniz bölümümüzde yer var. Yani sizi oraya alacağız. Ben hayatta başka bölümde uçmam. Kızım bizim istiyor. Susun. Tamam oğlum. Hemen evet, işlerimizi yapıyorum. Kızım daha gitmeden şansım dönmeye başladı. Teşekkürler. Teşekkürler. Sert. Müsaade eder misiniz kızım? Telefon elde ettim. Sertim yetenekli. Çekim. Heyecanlı. Ya ilk defa uçağa biniyorum. İnşallah çok korkma. Yan yana da oturamıyoruz. İstersen benim yanımda oturacak kişiyle yer değiştirmeni isteyelim. Sonuçta kim dizinizde oturmak istemez ki? Bak. Pardon. Sanırım yerime oturmuşsunuz ama ee, sizden bir şey rica edebilir miyiz? Tabii. Yok. Hayır biz bir şey rica etmeyeceğiz. Arkadaş yanlış oturmuş. Aa. Ne yapıyorsun ya? Nasıl sen ne yapıyorsun? Ya sen demedin mi rica ederiz diye? Ama o yanıma yakışıklı birine oturacağını akıl edemeden önceydi. <laughs> Nerede biz <bizimiz>? nasıl? Ön tarafta. Kusura <laughs> bakmayın sizi de beklettik. Önemli artık ya. Şaka mısın sen kızım? Doğru konuş. Ben sanki çok meraklıyım seninle aynı uçakta olmayan. Yan yana değiliz herhalde değil mi? O hayatta ben seninle yan yana oturmam. Asıl ben seninle yan yana oturmam. Hatta aynı uçakta bile olmak istemiyorum. Lütfen in. Pardon. Uçakta boş koltuk var mı? Hanımefendi başka bir yere alabilir misiniz? Neden ben yerimi değiştiriyormuşum? Sen değiştir. Bir su mısın? Maalesef efendim. Uçak kalkmak üzere. Lütfen yerinize geçer misiniz? TK-397 sefer sayılı uçuşumuza hoş geldiniz. Ben kabin amiri Ece ve ekibim. Size uçuş boyunca yardımcı olacağız. Şimdi lütfen kalkış için masalarınızı kapalı... ...koltuk denizlik duruma getiriniz... ve. Değiştirebilir miyiz? Hayır. Manzarayı merak ediyorum da. Hayır. Gucuk. Demek sen de Bodrum'da çalışıyorsun. Evet, barmenim. Süper. Hangi barda? Blue Angel'dayım. Hatta sana kartımı vereyim. Bir şeyler içmeye uğrarım belki. E, tabii. Beklerim. Ne yapıyorsun ya? Hiç bana kızma. Ben sana söylemiştim yer değiştirelim diye. Ya bak tamam, tamam. Ama bir şartla. Yine ne kadar benimle konuşmayacaksın ve herhangi bir temas halinde bulunmayacaksın. Anlaştık mı? Tamam. Söz. Ya sözünde durman iki saniye sürdü. Tebrikler. Ben sanki çok meraklıyım seni. Bak hala nasıl? konuşuyorsun.